Çok holding patronu yıkadım. Çocukları gasilhaneye gelmedi mesela. Dedi ki biz camiye geliriz. Ya da adam yurt dışında iş bağlamaya gitmiş. Şeyle konuşuyor, şoförüyle konuşuyor o anda. Vefat eden insanın şoförüyle. E sen küçükken bize demiyor muydun? Duayı da uzaktan okuyunca oluyor zaten. Ben burada babamın şirketini devam ettiriyorum. Babam da isterdi ki burada anlaşma yapılsın. Mesela cenazeye bile gelmedi adam mesela yurt dışından. Buradan okuyorum geliyor zaten. Sen küçükken, adam herhalde küçükken dua falan öğretmiş şoför onlara. Ve şoför iki yıldır çalışmıyor. Ben onun ekmeğini yedim, öldüğünü duyunca hemen gittim aldım diyor mesela. İki yıldır dedi beni işten çıkardılar o yoğun bakımda diye. Hani o benim ekmeğimi yedim, hizmet edeyim diye geldim dedi mesela. Ben tabii gurur duyuyorsun orada Anadolu irfanı, Anadolu insanının vefası, kimse gelmiyorken. E ve öyle şirketler ki binlerce, on binlerce çalışanı var şirketin yani. Yani adam yedi ceddini ihya etmiş ama adam diyor ben işimiz var camiye gelirim, gasilhaneye gelemem. Öyle bir de bir durum var. Allah kendinden kimsesiz bırakmasın. Allah birini severse öyle bir sevdiriyor ki çok kimsesiz cenazeler yıkadım. beş yüz kişi, bin kişi katıldı cenazesine. Ama çok da zenginler yıkadım, on kişiyle cenazesini yıkadık yani. O yüzden Allah'tan kimsesiz olmaktan Allah'a sığınırım.